Sayfa içi SEO'da sizi neler bekliyor? Bu kursta sayfa içi SEO için neler öğreneceksiniz? Anahtar kelime kavramını öğreneceksiniz. Anahtar kelimenin ne olduğunu size çok hızlı bir şekilde anlatmam gerekirse, siz Google'da sürekli olarak bir şeyler arıyorsunuz ve aradığınız kelimeler bazen çok fazla hacme sahip olabiliyor. Çok fazla sıklıkla aratılabiliyor. Çok fazla sıklıkla aratılan, hacmi yüksek olan kelimelere biz anahtar kelime diyoruz. Örnek veriyorum, siz bir evden eve taşımacılık yapacaksınız. Bir nakliye firması arıyorsunuz. Evden eve nakliyat yazıyorsunuz ya da asansörlü evden eve nakliyat yazıyorsunuz. Sizin gibi bu ihtiyaca sahip bir sürü insan var. Ve genellikle bu kelime üzerinden aratılıyor. Bunlara anahtar kelime deniyor. Yani hedef şu. Anahtar kelimeyi tespit ediyorsunuz. Anahtar kelimeyi tespit ettiğiniz anahtar kelime hacmine bakıyorsunuz. Zorluğuna bakıyorsunuz. Ve o anahtar kelimede yukarıda yer almaya çalışıyorsunuz. Anahtar kelime kavramı önemli. Anahtar kelime odaklı web sitesinin nasıl yazılacağını öğreneceksiniz. Ki bu Türkiye'deki en büyük problemlerden biri olduğunu düşünüyorum. Birçok web sitesi sadece tasarımı güzel olacak şekilde hazırlanıyor ama anahtar kelime odaklı yazılmıyor web sayfaları. Ama sonuç olarak bir web sayfası ortaya çıkacağı zaman bunun anahtar kelime hedefli olması gerekir ki o web sitesi organik bir şekilde trafik elde edebilsin. Yani web sitesinin nişi neyse, kategorisi neyse oradan elde edebilsin. Mesela ben SEO uzmanı, insanlar SEO uzmanı yazdığı zaman benim çıkmamı istiyorsam benim web sitemin SEO uzmanı anahtar kelimesine odaklı olarak yazılması gerekir. Peki bu nasıl yazılır? Bunu öğreneceksiniz. Nasıl yazılmalıdır? Landing page nedir? Nasıl yazılır? Bunu öğreneceğiz. Landing page dediğimiz açılış sayfaları, yani Türkçedeki ismiyle. Yani kullanıcıyı karşılayan sayfalar. Bunun nasıl yazıldığını öğreneceksiniz. Satış sayfaları nedir? Nasıl yazılır? Yani money sayfalar, money page'ler. Bunlar çok önemlidir. Çünkü siz bir satış yapıyorsanız, yapmak istiyorsanız, örnek veriyorum bir gelinlik mağazanız var. İnsanlar gelinlik yazacağı zaman siz onu karşılayabilmeniz gerekir ki o kelimelerde insanlar sizi görsün ve sizden alışveriş yapabilsin. O yüzden bu sayfaların nasıl yazıldığı çok önemlidir. Sayfa içi SEO'da bunu öğreneceğiz. Blog sayfaları nedir? Nasıl blog yazılır? Blog kavramını birçoğunuz biliyorsunuzdur tabii ama gerçekten doğru bir şekilde blog yazmak, nişe göre blog yazmak çok önemlidir. Yani orada bir anahtar kelime araştırması yapmak gerekir. Bu anahtar kelime araştırması nasıl yapılır? Blog sayfası neye göre yazılır? Hangi anahtar kelimeler seçilir? Bunları öğreneceğiz. Topical Flow kavramını öğreneceksiniz arkadaşlar. Topical Flow özellikle 2021'den sonra Google'ın çok önem verdiği bir kavram. Sizin nişiniz neyse o nişin uygun şekilde olabilecek bütün anahtar kelimeleri web siteniz içerisinde hedefleyip onlar üzerine içerik oluşturduğunuz bir sistem Topical Flow. Bunu öğreneceksiniz.
Bloglar için anahtar kelime araştırması nasıl yapıldığını öğreneceksiniz. Sayfa içerisindeki başlıklar nasıl belirlenir bunu öğreneceksiniz. Çünkü sayfanın başlıkları gerçekten önemlidir. Bir sayfanın paragraf yapılarını çıkardığınız zaman o başlıkları okuduğunuz zaman insanlar herhangi bir şekilde onu anlayabilmesi gerekir. Yani o bütünlüğü sağlayabilmesi gerekir. O yüzden başlık yapısı, başlık seçmek çok önemlidir. Anahtar kelime hedefli başlık seçmek çok önemlidir. Bunları öğreneceksiniz. Meta taglerinden başlık taglerini öğreneceksiniz. H1, H2, H3 nedir? Nasıl semantik yapıda bir H1, H2, H3 tagleri oluşturur? Bunu öğreneceksiniz. Meta description nedir? Bunu öğreneceksiniz. Nasıl yazılır? Bunu öğreneceksiniz. Şimdi meta description dediğimiz kavram aslında insanlar arama motorlarını size arattığı zaman ilk karşılaştıkları tekste verilen isim. O yüzden bunlar önemlidir. Bu meta description neye göre hazırlanmalıdır? Nasıl hazırlanmalıdır? Anahtar kelimeler meta description'da nasıl yerleştirilmelidir? Bunu öğreneceksiniz. Permalink nedir? Bunu öğreneceksiniz. Slug yapısı nasıl belli olur? Permalink URL slug yapısı genel olarak web sitenizin URL yapısıyla alakalıdır. Nasıl yazılması gerekiyor? Bunlar çok önemli noktalardır. Yani sadece atıyorum web sitesinin başlığı neyse o sayfanın başlığı neyse URL yapısı öyle mi olmalıdır? Ya da atıyorum bu bir kategoriden geliyorsa kategorinin orada gözükmesi mi lazım? Bunlar önemlidir. Keyword Cannibalization nedir? Bunu öğreneceksiniz. Keyword Cannibalization yapmamanız gerekiyor ve nasıl buna dikkat edebileceğinizi öğreneceksiniz. Spam nedir öğreneceksiniz. Spamdan nasıl kaçınmanız gerektiğini öğreneceksiniz ki arkadaşlar herkes eğer ki gerçekten SEO ile ilgilenen herkes bir dönem spamla iç içe gelmiş oluyor. Spamla iç içe geldiyseniz öyle ya da böyle bunun sonucunda Google penaltılarıyla cezalar sonuçlandırılır. Spamdan kaçmanız gerekir. O yüzden spamdan nasıl kaçılır, nasıl spam yapılmaz bunu öğreneceksiniz. Web sitesinin sayfaların en önemli olaylarından biri bağlantılarıdır. Yani backlinkleridir. Linkleri. Şimdi backlinklerde bir internal linkler bir de external linkler var. Yani bir kendi içerinizdeki sayfalara verdiğiniz linkler, bir de dışarıya çıkardığınız linkler. Bunlar nasıl, nedir ve nasıl oluşturulur bunu öğreneceksiniz. No index kavramını öğreneceksiniz ki önemli bir kavramdır. Hangi sayfaları no index yapmanız gerekir bunu öğreneceksiniz. Çünkü no index'i zaman zaman kullanmanız gerekecek. Çünkü Google'un bir crawl bütçesi var arkadaşlar. Google'un crawl bütçesini zengin olmayan bir içerikle boşa harcamanız sizin için negatif şeyler doğurur. Bu önemli bir olaydır. Bunu öğreneceksiniz. Schema markup yapısını öğreneceksiniz. Schema markup nedir?
Neden gerekir? Bunları öğreneceksiniz. Şema markup kullanmanız lazım. Özellikle Google kendini sürekli geliştirdiğini de düşündüğümüz zaman şema markup'lar çok önemli bir yerde şu an. Bunu öğreneceksiniz. Kopya içerik nedir? Bunu öğreneceksiniz. İnternette çok fazla kopya içerik var maalesef. Bu kopya içerikleri Google fark ediyor arkadaşlar. Google fark ettiği için de sizin içeriklerinizin kopya olmaması gerekir. Çünkü Google kopya içerik gördüğü zaman lisanslı gerçek içeriği sıralamasında, indeksinde tutmak ister. O yüzden kopya içerikten kaçınmanız gerekiyor. Bununla ilgili bazı tool'lar var. Kopya içerik olup olmadığını web sitenizde araştırabileceğiniz, bunları nasıl yapacağınızı öğreneceksiniz. Duplicate page, yinelenen sayfaları nedir? Bu duplicate page olmasını nasıl önüne geçebileceğinizi öğreneceksiniz. Çünkü duplicate page, örnek veriyorum, ben size çok hızlı bir şekilde anlatayım. Bir web sitesinin bir HTTP protokolüyle yazılabilir. HTTPS protokolü olabilir. WWW'su başında olabilir, olmayabilir. Subdomain olabilir, olmayabilir. Bu kavramlar şimdi size uzak geliyorsa bile derslerin ilerleyen kısımlarında bunlar kafanızda oturmuş olacak. Bunların aslında hepsi aynı sayfayı gösteriyorsa bu duplicate page'in önüne geçmeniz gerekir. Bunu nasıl önüne geçeceğinizi bu dersimizin konusunda anlatacağız. Peki sayfa içi SEO yaparken hangi araçları kullanmanız gerekiyor? Ahrefs var, SEMrush var, birçok farklı tool var. Ya da kendiniz bu inspect edip de bakabilirsiniz. Birçok farklı şekilde analiz edebilirsiniz. Bunları öğreneceksiniz. Ve en sonunda baştan sona bir on-page SEO optimizasyonu yapacağız. Siz de bu dersin içeriğinde sıfırdan on-page hatalarını tespit edeceğiz. İyileştirmeleri tespit edeceğiz. Ve web sayfasında olabildiğince nasıl bir şekilde web sitesini iyileştirebiliriz, bunları göreceğiz dersin sonunda.